Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Evet, kova burçları için kapattım. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili kovalar. Umarım iyisinizdir. Şimdi dargın olduğunuz birisi varsa, biriyle küslük yaşıyorsanız, biriyle aranızda mesafe oluşmuşsa sanki burada bir barışma var. Yani bir kırgınlık ortadan kalkıyor gibi. Para, para konularında da şanslısınız. Ek gelirler elde edebilirsiniz ya da parayla ilgili bir artış olabilir. Ee, yani bir yerden toplu bir para da geçebilir elinize. Ama e, biraz bir şeylere kafayı takıyorsunuz. Yani e, sağlığınızla ilgili bir duruma kafaya kafayı takıyor olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili biraz bir şeyleriniz olabilir. Ya da işte e, yani işte bir düzen istiyorum, bir düzenim yok diyorsunuz. Belki de işle ilgili, belki patronsunuz ama iş yerinde e, bazı şeyler sizin istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Kafanıza taktığınız bazı şeyler var. E, şimdi yine söylüyorum, burada da çıkmış dargın olduğunuz biriyle barışma var. Özel hayatınız olabilir veya işte e, sosyal hayatınızda biri veya aile içinde birisi olabilir. E, yüzü böyle, çenesi böyle kemikli, böyle yuvarlak değil de böyle kemikli çıkık, böyle çene yapısı şey böyle e, güzel bir duruşu olan bir erkek, e, kemikli bir çenesi var. Böyle bir erkekten haber alıyorsunuz. Ee, siz e, aslında sizin olma ihtimaliniz de var ama bence daha e, çok yoğunlukta e, yakınlarınızdan birisinin evliliğiyle ilgili bazı ters giden durumlar var. E, ve burada bir takım e, şeyler var. E, kopuşlar olabilir. Bunu duyabilirsiniz ileriki zamanlarda. Dörtlü bir zamanda e, Dörtlü bir zamanda evet, parayla konusunda şanslısınız. Gerçekten bir para geçecek elinize. Toplu bir para olabilir bu. Miras, nafaka, tazminat, emeklilik, her şey olabilir burada. Hani çalışıyorsanız da bu hani şey değil. Aa, bu her zamanki benim düzenli maaşım ya da emekli maaşım gibi düşünmeyin. Toplu bir para. Burada pek emek yok. Sanki böyle diyorum ya, o hani bir miras e, da sizin emeğiniz belki yoktur. Hani öyle düşünün. Ya da bir e, tazminat veya işte bu illaki e, işte evliyseniz eşinizin tarafından da olabilir. Sizin kendi ailenizle ilgili de olabilir. Yalnız dörtlü bir zamanda Ayaklara dikkat etmek lazım. Çünkü bir ayak çıkmış. Yani e, sanki böyle dizin altın, diz, diz altı gibi böyle bir ayak var. Burada e, kemiklerle ilgili bir durum, işte takılıp hani sendelemek gibi bir durum, burkulmak olabilir. E, kireçlenme, ayaklarla ilgili bir sağlık sorunu oluşabilir. İşte ayakta şişlik, ödem mi deniyor? Böyle bir durum var hayatınızda. Sanki böyle dörtlü bir zamanda belki var, dörtlü bir zamanda artabilir ya da bununla ilgili e, bir tedavi yoluna gidebilirsiniz. Düzelebilir, böyle düşünün. E, ayak çıkmış, yani bu ufak bir aksaklık da olabilir. Hani e, kronik bir şey değilse de bu. Uzun yola giden birisi var. Bu siz değilsiniz. Uzun yola giden ya da uzun yoldan gelmesini beklediğiniz bir durum olabilir. Veya bir şey için sabırların, sabırsızlaşıyorsunuz. Ya sabır, sabırsızlaşmak. Evet. <laughs> Yani ne zaman gelecek? Ne zaman bu iş olacak? Ne zaman gelip bana işte, yani beklediğiniz bir haber mi var birinden? Birinin gelmesi mi? Bir olay mı? Bir paket mi? Neyse bu uzun yoldan gelecek olan bir e, güzel bir durum var. Sizin de sabırsızlıkla beklediğiniz ya da birinden haber bekliyorsunuz. Sizden uzakta olan birisi veya işte çok samimi olmadığınız birisi. Yani ne zaman gelecek, ne zaman gelecek gibi bir sabırsızlık içerisindesiniz. Diyorum ya, para konusunda şanslısınız bence. Bazı evli olan kovalarda şu olabilir. E, evlisiniz, e, belki yakınınızda oturan bir kayınvalideniz, kayınpederiniz var, eşinizin ailesi ya da işte sizin aileniz. Burada bir sorun olabilir. Eşiniz size sorun yaratabilir, siz ona yaratabilirsiniz ya da böyle bir rahatsızlığınız var. Yani böyle e, hani böyle her şey karışılması mı, e, hani anında hemen gelip müdahale etmesi mi, bu bununla ilgili birazcık böyle bir e, eş arasında konuşmanız ve biraz e, hani o konuyu masaya yatırmanız e, söz konusu. E, birazcık şey var. Kendi aileniz de olabilir. Eşiniz bundan rahatsız olabilir. Böyle düşünün. Hatta belki aynı mahalle, hatta belki daha doğrusu aynı binada da oturabilirsiniz. Veya yakınınızda oturabilir. E, onlar ya da sizin aileniz. Burada biraz hani şey var. E, bir ayarı, ayarda durmak, ayarı tutturmak önemli.
Ya bazen böyle çok hayal dünyasında yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü bazen böyle kafanızda böyle e, toz pembe <laughs> bulutlar, hani böyle e, o hayal dünyasında kayboluyor olabilirsiniz. Bir de çok e, hani gör, görmediğiniz, yani görmediğiniz derken gözün önünüzde ama bir şeyi görmüyorsunuz, anlamıyorsunuz. İlla bir şeyden bahsetmiyorum. Bir sorun da olabilir, her şey olabilir. Ya da görmemezlikten geldiğiniz. İşte e, çocuğunuzla ilgili mutsuzluğu var, hiç farkında değilsiniz ya da farkındasınız, umursamıyorsunuz. Bakın başınıza bu sorun yaratabilir. Yani ilgilenmeniz gerekiyor. Sorumluluğunuzu bilmeniz gerekiyor sevgili kovalar. Kısacası bu. Artık işleme ya da işte iş yerinize bırakıp bırakıp gidiyorsunuz iş yerinizi. İş yerinizde küçük küçük böyle hırsızlıklar ya da işte bazı durumlar olabilir. Yani biraz böyle sorumluluk. İş yeriniz var, durmuyorsunuz. Eviniz var, evinizde durmuyorsunuz. Ailenizle ilgilenmiyorsunuz, çocuğunuzla ilgilenmiyorsunuz. Bir e, burada bir e, sonra böyle e, ben ne yaptım diyebilme ihtimaliniz var. Kova pek demez de. E, <laughs> yani her kova aynı değildir tabii ki ama kovalar e, özgür. Özgür olsun da ne olursa olsun. E, her kova aynı değildir mutlaka. Şimdi mesela örnek veriyorum, araya bunu e, sıkıştırayım. Kova burcu bir eşiniz var. E, erkeklerde e, Venüs'e bakmak lazım. Atıyorum eşiniz Kova burcu ama hiç böyle bir, biri değil kova. Hani böyle sadık, evine bağlı, çocuklarıyla ilgilenen. E, ayına bakmak lazım. Eğer ay burcu boğa olabilir mesela. İşte kova, ay burcu boğa harika bir eş olabilir. Gerçekten boğalar da o yüzden öyledir. Yani boğa erkekleri. Ama boğa, boğa burcudur. Ay burcu ikizler olur ya da kova olur. O da tam <laughs> tersi olabilir. Aa, hani boğalar böyleydi denilebilir yani. Kadının da e, Mars'ına bakıyoruz. E, böyle. Erkeğin Venüs'üne. Yani kova burcu e, genelde ünlü versem e, isim e, erkeklerde aa doğruymuş <laughs> diyebilirsiniz yani. E, yani en hani bilinen bir şey olduğu için söylüyorum. Burada herhangi bir kastım yok. En bilinen e, kova burcu erkeği Sayın Mehmet Ali Erbil. Düşünün. Yani olmuyor yani <laughs> durmuyor gibi bir şey olarak düşünün. Ee, ya bu bilen, bilinen bir şey olduğu için söylüyorum. Asla şey değil yani, bu yanlış anlaşılmasın. Burcuna da bakabilirsiniz, kova erkeği. Bir e, Burada hani e, biraz böyle hızlı hareket etmemeye çalışın. Eğer hani bir şey çok koşturuyorsanız dikkatli olun. Dediğim ya, ayak kısmı ile ilgili bir problem olabilir sevgili kovalar. Yani iç, içinize bir şeyleri atmışsınız, kimseye bir şey söylemiyorsunuz belki. Kimse sizin sorunlarınız olduğunun farkında değil. Hepinizin farklı bir sıkıntısı olabilir tabii. Bazı bazınız özel hayatı, bazınız para. Böyle bir sıkıntı var içinizde tuttuğunuz. Ya da unutamadığınız biri, unutamadığınız bir olay var. Aileyle ilgili de olabilir. Aileden sevgisizlik mi, aileden ilgisizlik mi? İşte beni de, yani ben şey yapıyorum, e, sorunlarım var. Hiç beni arayıp sormuyor ailem. Annem, babam, ne yapıyorsun, nasılsın demiyor diyebilirsiniz. Yani böyle de bir durum var kovalarda. Ama dediğim gibi e, sanki böyle e, bir tarafta bir hanede sizinle ilgili değil, e, bu e, burada bir tarafta böyle evlilikte e, bir şeyler var. Yani hani çalkantılı bir e, evlilik hayatı olan birisi var. Veya birinin e, aldattığını duyabilirsiniz evli birinin. Kadın da olabilir bu, erkek de olabilir. E, yani al, o onu aldatıyor, ortaya çıkabilir aldattığı. E, bir şeylerle e, yüzleşmek, yani yüzleşmek, yüzleşmek derken duyup şaşırabileceğiniz durum bu. E, aa hadi ya, o hiç öyle değildi, çok sadık gibiydi, hiç öyle değildi. Onlar ya karı koca çok iyilerdi, yani her şeyi birlikte yapıyorlardı falan gibi düşünebilirsiniz ama birinin e, bir aldatma olayı gün yüzüne çıkacak. Ha, bu hemen yarın oldu gibi düşünmeyin ama e, böyle şaşırılacak bu olaya böyle, çünkü burada biraz da şey birisi bu kişi, kimse, kadın da olabilir, erkek de olabilir. E, saman altından su yürüten, karda yürüyüp izini belli etmeyen birisi. Çünkü insanlar duyulunca şaşıracak bu kişi. Hani bazıları vardır ya, beklenir, o yapıyordur, kesin yapıyordur dersiniz. <laughs> Öyle birisi değil. Sessiz böyle, bir de şey birisi, hani böyle ne şiş yansın ne kebap, ne evliliğim bitsin ne oradan vazgeçeyim falan gibi bir kafa düşünün yani. Hani böyle yok ya ben yeter birini sevdim burada, bu evlilikten de artık yoruldum, sıkıldım, artık sevmiyorum gibi değil. İstiyor ki orayı da yürüteyim, orayı da yürüteyim. Bakın bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Öyle düşünün yani. Bu ortaya çıkacak ya da duyulacak, böyle bir konu var. Bir kayıp yaşama ihtimaliniz var gibi ya da yakın zamanda yaşayıp yaşamış olabilirsiniz. Bir kayıp, birinin kaybedilmesi gibi bir durum var sanki sevgili kovalar. Sağlığınıza dikkat edin. Burkulmalara, ayak, ayaklarınıza, işte yani belki damarlarla ilgili bir durum olabilir. Kalp, kalbi de etkiler tabii. Ya da işte burkulma, işte böyle bir aksaklık olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Evet.
Güzel, şanslısınız paradan yana. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, tabii ki sağlık önceliklidir. Ee, yani sağlığınıza dikkat edin. Ee, para anlamında da şanslısınız. Dediğim gibi toplu bir para geliyor. Siz emek sarf etmeden alacağınız bir para bu. Ee, güzel bir hafta olsun sizler için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.